İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde güncelleme işlemini anlatacağız. Şimdi arkadaşlar, başlangıç olarak güncelleme işlemini gerçekleştirebilmemiz için şurada Data Grid View'de seçili olan arkadaşlar verileri farklı bir form hazırlayacağım. O formdaki text box'lara aktaracağım. Daha sonra bir tane butonumuz olacak. O butonu kliklendiği zaman arkadaşlar text box'lara girilen yeni değerler arkadaşlar eski değerle ne yapmış olacak? Değiştirilmiş olacak. Bunun için arkadaşlar yeni bir tane form oluşturuyorum. Form üzerine sağ klik, Add, daha sonra Windows Form diyorum. Daha sonra OK, yani add diyorum arkadaşlar. Dördüncü formu ekliyorum. Şimdi arkadaşlar form 1'de daha önceki derslerimizde olduğu gibi form 4'ü de oluşturmam gerekiyor. Şu başlangıçta arkadaşlar diğer formları oluşturmuştuk. Publish Ctrl C Ctrl V ile arkadaşlar şuradaki komut satırını çoğaltayım. Form 4, daha sonra frm4 diyoruz. Yine burada da form 1 oluştururken diğer formları da oluşturuyorduk arkadaşlar. Ne diyorduk? Frm4 eşittir new form 4, parantez aç kapa, noktalı virgül. En son arkadaşlar frm 4 nokta. Bakın arkadaşlar, burada frm 1'i göremiyorduk. Sebebi neydi? Diğer formların başlangıcına eklemiş olduğumuz kod satırını eklemek zorundaydık arkadaşlar. Şuradaki public form 1 frm1'i yeni oluşturmuş olduğumuz arkadaşlar formun üst kısmına arkadaşlar bu kodu eklemek zorundayız. Bakın şimdi tekrar aynen form 1'e geliyorum. Evet, şurada. Şimdi frm4 nokta frm1 dediğim zaman arkadaşlar bakın da gözüktü. Eşittir this diyorum arkadaşlar. Ne yapıyor bu arkadaşlar? Form 1 oluştuğu zaman form 1 nesneleri oluşturulurken arkadaşlar diğer formlarda oluşturulmuş oluyor. Şimdi tekrar form 2'ye geliyorum arkadaşlar. Düzenle butonu kliklendiği zaman arkadaşlar ne yapacağım ben? Form 4'ü açacağım. Bunun için arkadaşlar frm1'deki frm 4'ü show dialog olarak aç. Show dialog'un ne anlama geldiğini arkadaşlar form arası geçiş dersimizde anlatmıştık. Şimdi form 4'e açıldığı zaman arkadaşlar şu form 3'teki kaydettiğin aynısı olacak. Ctrl A diyorum. Tüm nesneleri Ctrl C ile kopyalıyorum. Form 4'e gelip Ctrl V diye yapıştırıyorum. Evet. Kontrollerimizi de yerleştirmiş olduk arkadaşlar form 4'e. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, form 2 kliklendiği zaman şu data grid view'de arkadaşlar seçili olan ne yapacak? Kaydın işte adı, soyadını, işte öğrenci numarasını, sınıfını ve adresini ne yapacak arkadaşlar? Form 4'teki şu gerekli text box'lara eklemem gerekiyor. Şimdi bu için arkadaşlar mesela form yüklendiği anda ne yapsın arkadaşlar? Oradaki textleri eklesin. Data grid view'deki arkadaşlar seçili olan nesnenin ne yapsın arkadaşlar? Oradaki değerleri. Şimdi arkadaşlar başlangıç olarak ben burada text box, text box 1'in text'i diyeceğim.
Text'i eşittir. FRM1'deki FRM2'deki arkadaşlar, FRM1'de oluşturmuş olduğum Form 2'deki arkadaşlar data grid. Bakın şurada data grid view1'i göremiyorum arkadaşlar. Bunun sebebi normalde modifiers özelliğinden arkadaşlar private olarak tanımlı, ben onu public yapmak zorundayım. Bakın Form 2'ye geliyorum arkadaşlar. Data grid view'imi seçiyorum. Properties'ten arkadaşlar. Evet, modifiers özelliğinden arkadaşlar private, bunu public yaptığım zaman arkadaşlar ne yapacağım? Oradaki Form 4'ten arkadaşlar buradaki data grid view'e ulaşımı sağlayacağım arkadaşlar. Bakın frm2 nokta, şimdi data grid view diyorum arkadaşlar. Bakın gözüktü. Data grid view textbox 1'in text'inde ne olması gerekiyor? Textbox 1'in text'inde arkadaşlar öğrenci numarası, textbox 2'nin text'inde arkadaşlar ad soyad, textbox 3'ün text'inde sınıf, textbox 4'ün text'inde ne olması gerekiyor? Adresin olması gerekiyor. Data grid view'deki seçili veya geçerli arkadaşlar neydi? Daha önceki dersimiz anlatmış. Current cell, pardon, current row, geçerli satır. Current row geçerli satırın cell'i, hücresi hangi hücre arkadaşlar? Sıfırıncı hücre. Çünkü öğrenci numarası sıfırıncı hücre dedi. Nokta value değerinin toString'e çevirerek ne yap? Textbox 1'in text'ine at. Şu satırı tekrar edelim arkadaşlar. Textbox 1'in text'ine neyi ekle? Form 1'de oluşturmuş olduğum FRM2'deki Data Grid View 1'in geçerli satırındaki arkadaşlar hücrenin, hangi hücrenin? Sıfırıncı hücrenin arkadaşlar ne yap? Değerini string ifadeye çevirerek textbox'ın text'ine at. Diğerleri de aynı şekilde arkadaşlar. Tek fark orada kolonların ismini değiştirmemiz gerekiyor. Şurada yine 4 tane arkadaşlar Ctrl C Ctrl V ile çoğaltıyorum. Burada textbox 2'nin text'i, textbox 3'ün text'i, textbox 4'ün text'i. Kolonlarda 0, 1, 2, 3 olarak ne yapacak arkadaşlar? Textbox, gerekli textbox'lara ne yapacak arkadaşlar? Gösterilecek. Şimdi arkadaşlar çalıştıralım. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci kullanıcıyı seçiyorum. Düzenledim arkadaşlar. Bakın bilgiler doğru geldi mi? 130 Ayşe Onaş İstanbul. Doğru arkadaşlar. Şimdi Ali'yi seçelim arkadaşlar. Düzenle dedik. Bakın bu defa arkadaşlar ne yaptı? 123 Ali 10 İstanbul şeklinde ne yaptı arkadaşlar? Bilgiler görüntülendi. Evet arkadaşlar, şimdi bilgileri görüntüledik. Şimdi şu anda yapacağımız şey kaydet kliklendiği zaman arkadaşlar ne yapacak? Yeni bilgiler eskileriyle güncellenecek. Bunu da arkadaşlar bir sonraki ders anlatalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.